Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Kızılcahamam'a gidiyoruz. Öyle piknik yapalım dedik. Öyle sizlere de karga sekmez virajlarını falan göstereyim dedim. Yanımızda bir de şöyle göstereyim, nasıl göstersem gösteremiyorum. Yanımızda bir de Muhammed var. TVS Rider. Benzin alalım diyor. Kaza mı olmuş? Evet, kaza yapmışlar. Geçmiş olsun. Arkadaşlar şu an Yeni Mahalle yolundayız. Buradan İstanbul yolundan gideceğiz büyük ihtimalle. 79 kilometremiz var. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Keyifli bir şekilde. Hava da çok güzel, böyle ne çok sıcak ne çok soğuk, böyle ortada bir şey, çok mükemmel bir hava var. Nazar değmesin, 2-3 gündür sel seli götürüyor Ankara'da. Ciddi bir yağmur vardı. Şuraya falan görüntülerini koyarım zaten. Ciddi bir yağmur vardı yani, öyle böyle değil. Ölenler falan oldu. Allah rahmet eylesin diyerekten yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ankara çıkış tabelasına ulaştık. Buradan nereden gidiyoruz? Kahramankazan'dan gideceğiz. Bartın'a da buradan gidiliyor. İstanbul Eskişehir Konya otobanını kapatmışlar. Yol çok kötü ya. Şuradan gideyim, burada daha iyi gibi. Hep bir yol çalışması, hep bir şey. Ne lan bu? Ne yapıyorlar acaba? Bir şey yapıyorlar. Fabrika mı yapıyorlar acaba? Muhammed tehlikeli hareketler yapıyorsun. Arkadaşlar şu an Kahramankazan'a geldik. Hala yolumuza devam ediyoruz. Öndeki tırdan çok fazla taş dökülüyor. Bacaklarıma geliyor. Ve fazlasıyla acıtıyor. Aydın yazıyor. Aydın diye bir yerdeyiz. Yol nasıl gidiyor? Yüzü geçmiyor değil mi?
Ha?
Yüzü geçmiyor.
Ya sıkıştırsam geçer de. Ha.
Telefonu da kaybet de bizi bir uğraştır. <laughs> Sen orada 97'de zorluyor muydun yoksa?
Bayırda biraz zorlanıyor.
Bir zahmet.
Güzel gidiyor.
Ama yine biraz da açmaya bak motoru. Sen hiç basmıyorsun. Çok kör kalmasın. Öyle de demedim. <laughs> Rodajı bitti arkadaşlar onun. Ondan yana sıkıntı yok da biraz açılması lazım. Çok kör kaldı. Çok şey kullanıcı. Hani ne bileyim 5-6 değil de devir 5'te vites atıyor.
Bir GBR'm vardı. Motor kilitlemişti, ona yaptırdım. Ona yaptırdım derken tamirciye yaptırdım. Rodajını Muhammed'e yaptırdım. Rodajını yapacağım ve benim psikolojisi bozuldu artık. <laughs> Yapamıyor rodaj. CSR'a bak. Arkadaşlar şimdi Kahramankazan'dan çıktık. Bundan sonra Kızılcahamam'a. Kızılcahamam'a 28 kilometre kalmış. Hiçbir şey de kalmamış. Yol çok güzel ya. Yol çok güzel ama arada bir tırtır var. Yani etraf güzel, doğa güzel. Ana o ne lan? Ev gibi ama gülen yüz gibi böyle. Bir garip. Gülüyor lan ev bana. Ev bana gülüyor. Evet değil mi? Gülüyor. Ben de ondan bahsediyordum. Ev gülüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Kızılcahamam yazısını <laughs> gördük. Şey yazısı gibi. GTA'da vardı ya, onun yazısı gibi. Las Vegas mıydı? Aynen, galiba Las Vegas'ta. Birazdan Karga Sekmez virajlarına gireceğiz arkadaşlar. Aa, geldik valla. Evet arkadaşlar, Karga Sekmez virajları buralar. Çok fazla sınır zorlamıyorum. Arkamda artçı var çünkü. Buralar çok güzel abi ya.
Böyle normal güzel bir viraj yaptık arkadaşlar. Öyle aman aman zorlamadım zaten. Öyle normal viraj yaptım. Öyle zorlama falan yok. Arkamda artçı var. Zaten kutu da var. O yüzden sakin sakin virajımızı yaptık. Virajlardan sonra Kızılcahamam'a gelmiş bulunmaktayız. Şurada bir fotoğraf alalım hızlıca. Aa, Kızılcahamam çıkışı da orası. Koşarak Kızılcahamam'dan çıkalım mı? Gel gel. Oha! Arı mıymış? Benim bacağımı soktu. Ben de diyorum bacağımı ne acıttı?
Yanaştırmıyor.
Benim saça bak, bu ne? Saça bak, ne hale gelmiş. Evet şimdi geldik ama burada kaybolduk ya. Kızılcahamam Belediyesi'nin önü burası. Belediye şurada. Tamam, nereden abla üstüme geliyorsun, ezeceksin mi beni? Şuradan giriliyor mudur? Bence giriliyordur.
Aa pazar. Bak hadi burada olur.
Şuradan çıkalım. Nereden gideceğiz bilmiyorum ki. Şimdi aldık odun modun, tavuk kanat bir şeyler aldık. Cipsi kolaydı. Şimdi Soğuksu Milli Park'ın içine girdik. Yer arıyoruz. Şöyle güzel bir yer bulup oturalım. Ateşimizi yakıp.
Beni bulmamız çok zor vardı biliyor musun?
Aslında çok da kalabalığa benzemiyor. Baksana yerler çok güzel yani, öyle bir şey bulursak. Bayağı iyi değil mi? Aynen, gözüme sinek girdi. Nefret ediyorum sineklerden.
Eren şurada bir tuvalete mi uğrasak?
Uğrayalım.
Çiş yaparken size görüntümü göstereyim mi?
Ya beni niye indiriyorsunuz şimdi siz işeceğiniz diye?
Ya buraya çek sen.
İnme, bekle. Çiş yaparken arkadaşlara video çekeceğim.
Yere. Burada oturduk.
İnşallah düşmezsin.
Şunu bir koyayım mı?
Yapacak bir şey yok.
Biz önceki geldiğimizde buraya oturmadık mı?
Ne işte?
Yer arıyoruz, bulamadık. Neredesin yer? Aslında dedim Eren geliyor, yer açın dedim de işte. Vatandaşları şey yapmayalım dediler. Ben de ya hadi tamam dedim.
Ben de sanki mangalcı. Görmüyorum ki.
<laughs> Tamam hadi öyle.
Görmüyor ki. Oğlum git ya.
Yok, aç kalmayacağız. Kamerayı bir sok.
Çık çık. Hadi gidelim. Ver ver. Ya da verme, aldın zaten.
Bardakların kaldı.
Bardaklar kaldı harbiden ya. Yapacak bir şey yok. Çöpümüzü de aldık tertemiz. Şöyle. İyi, bu ne?
Şöyle bir yapışaydım ben seni görürdüm Eren.
<laughs>
Şurada topu koşturuyordun ya.
Şunun güzelliğine bak ya. Evet arkadaşlar, şimdi pikniği bitirdik. Yola çıktık. Niye selektör yedim ki ben? Ne yazıyor lan? Cenneti. Bir şey cenneti yazıyor da devamını okuyamadım vallahi. Arkada yazar mı? Vallahi okuyamıyorum. Bir şey cenneti yazıyor da. Şimdi pikniği yaptık, çıktık. Gidiyoruz. Biraz da akşam yolculuğu çekeyim dedim. O yüzden gelirken fazla çekim almadım. <laughs> Mami bu sefer önden gidiyor. Önce şey yaptık. Soğuksu Parkı'ndan çıktık. Bu da Millet Bahçesi varmış. Millet Bahçesi'ne geldik voleybol oynamak için. Soğuksu Parkı'nda oynayacak bir yer yok. Her yer böyle dağ tepe yokuş. Millet Bahçesi'ne girdik. Orada da çimenlere basmak yasakmış. Oynayacak yer yoktu. Voleybol sahası vardı. Tonlarca kişi var. Oynayamazsınız. O yüzden biz de gittik.
Sen kimle konuşuyorsun?
Eve gidiyoruz.
Lan. <laughs> Orijinal çantamından.
YouTube'dan takip etseydin görürdün.
<laughs>
He şey anlatayım. Şimdi gittik millet. Lan ne oluyor? Şimdi gel. Lan konuşamıyorum. Şimdi gittik millet bahçesine. Salıncakta falan sallanıyoruz, tamam mı? Hadi voleybol oynayalım dedik. Orijinal polo çantasını kaybetti. Gitti orada unutmuş. Parkın içinde böyle deli danalar gibi koşa koşa polo marka çanta arıyoruz. Bir de orijinal polo çantam kayboldu diye çığlık ata ata gidiyor. Gülmekten yarıldım ya. Neyse ki bulduk, o bıraktığımız yerdeymiş. Kavurmacı Yakup. Bir an benzinliğin ismini Kavurmacı Yakup zannettim. Şimdi Karga Sekmez virajlarını buradan geldik. Şimdi buradan çıkacağız Karga Sekmez virajlarını. Tabii çıkışta fazla viraj olmuyor ama olduğu kadar işte. Ya genelde motorcular burada takılır. Böyle viraj falan yapmak için gelirler büyük sesiler. Ama biz yolda hep enduro tarzı gördük. Ne bileyim. Hep böyle şey tur motoru tarzında vardı yani. Böyle çok nadir Hayabusa, GSX-R falan gördük ama hep böyle ne bileyim KTM tarzında, GS o tarz hep. Neyse virajımızı yapalım biz. Farımız da patlak. Bakın burada motorcu dostu bariyer var. Şöyle yatabildiğimiz kadar fazla riske atmadan. Farım da yok, önümü göremiyorum. Allah'tan ışıklandırmalar var. Veya öndeki araçların ışıkları var.
Burada da motorcu dostu bariyer var. Ama viraj yapamıyorum. Önümde araba var. Çok yavaş gidiyorlar ya. Acayip soğudu hava, acayip. Bir anda soğudu böyle. Farım patlak, biraz mantıksız oldu böyle yola çıkmam ama farımın patlak olduğunu ben unuttum. Aa, Kızılcahamam tabelası. Şu an önüme atlasa bir şey göremem. O yüzden çok yavaşlamam gerekiyor. Mami'yi bekleyeceğim, önümü göremiyorum. Mami nerede Allah bilir. Dur yapıyoruz da durmuyor ki. Ha, trafik kontrol. Çevirme mi? Merhabalar. Kolay gelsin. Lan. Duba varmış. Ben de diyorum niye yaptı? Köpüş. Kanka görüşürüz. Yerlerde böyle siyah siyah şeyler var. Hani mazot dökülmüş gibi duruyor. Sanki bir yağ dökülmüş de. Böyle duruyor gibi, çok korkutucu. Gökyüzü çok güzel gözüküyor karanlık olduğundan. Muhtemelen siz bir şey göremezsiniz ama ya normal telefondan çeksen de bir şey gözükmez ama gerçek insan gözüyle baktığınız zaman çok güzel bir görüntü var. Çünkü şehrin ışıkları yok. O yüzden çok mükemmel bir görüntü var. Tüm yıldızları görüyorsunuz. Mükemmel bir görüntü. Bir de arkadaşlar şöyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama muhtemelen görmüyorsunuz ama ben size anlatayım. Sağ şeritten genellikle ağır vasıta araç gittiği için iki tane böyle tekerlek izi oluşuyor böyle. Böyle göçük oluşuyor. Onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hani motoru gerçekten bir sağa atar bir sola atar. Çok kötü kazaya sebebiyet verir. Şöyle gözüküyordur herhalde ya. Şöyle gördüğünüz üzere şöyle. Çok dikkat etmek gerekiyor onlara. Böyle yollarda. Özellikle böyle ne bileyim otobanlarda, çevre yollarında. Böyle yollarda. Ağır vasıta araçların tekerlekleri bu asfaltı eziyor arkadaşlar. Böyle habire git gel git gel yaparak. Tırcı selektör atıyor. Lan ne yapalım amına. Tırcı yaklaşıyor, inşallah gelip arkadan taciz etmez. Selektör atıp duruyor çünkü. İyi, taciz etmedi. Solumuzdan geçti Allah'tan.
Kahraman Kazan'a geldik arkadaşlar şimdi. Bu tırcının amacı ne, herkesi selektöre ata ata yani.
Ne yapıyor?
Unuttu büyük ihtimalle.
Ha?
Unuttu muhtemelen.
Anlatmam ki.
Ben yaktım, o da yaktı, unuttu. Karanlık diye bebeğim. Fark edilmek amaçlı. Yavaş gidiyoruz ya biraz.
Ha?
Biraz yavaş gidiyoruz ya, fark edilmek amaçlı bir tanem. Bizi sollayan tırcıyı şimdi biz solluyoruz. Selam verdim ama bana selam vermedi. Küstüm tırcı abi. Ayıp ettin yani. Ne? Motor düşüyordu.
Ya götüm ağrıyor bak bak bak.
Bu motor böyle durmaz. Ankara İstanbul yolu ayrımına gelmişiz. Şöyle. Trafik de yoğunlaştı bir anda. 06 Alp. Plakası çok güzelmiş. Arabanın rengi de kaplama galiba. Ama kötü duruyor, bir garip duruyor. Yavaş yavaş bulutlar <laughs> kendine gelmeye başladı. Etrafta hiç bulut yoktu. Bulut. Konuşamadım bile. Etrafta hiç bulut yoktu. Şimdi bulutlar da gelmeye başladı. Artık ne <laughs> yıldız var ne bir şey var. Zaten şehir ışıklarına girdik. Fabrikalar falan var bir sürü. Kokusu bile değişti havanın. Sonunda ışıklı güzel bir yola çıkabildik. Artık düzgünce ne gidebiliyoruz. Çok rahatladım. Çok mutluyum şu an. <laughs> Esniyor. <laughs> O da rahatladı muhtemelen. Uykum geldi ya. Aynen, güzel yol dedim. 10 saniye sürmeden bitti yol. Tekrardan karanlık yola geçmiş bulunmaktayız.
Neyse en azından yolu güzel. Öyle çok da karanlık değil de. Hava da sıcakladı zaten. Ankara'ya girdik. Çevirmem o. Çevirmemsi bir şey. Çevirme mi? Çözemedim şu an. Aynen çevirme. Ama bizi çevirmedi. Çevirse nasıl duracağız ki? Hızlı geliyoruz. Gerçi ona göre flash mlash bir şey tutar da. Mesela böyle yerlerde çok dikkat etmek gerek. Mesela özellikle Bartın Zonguldak arasında böyle yerler çok fazla var. Gece yolculuğunda ışık da bazen olmuyor. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, Ankara'nın girişi. Meşhurdur zaten bura. Hatta Konya yolundayım videosu var. Orası burada galiba. Onun videosunu kenara koyarım da. Burada mı değil mi? Farklı bir yolda mı? Gerçi o Gölbaşı tarafında olabilir. Konya yolundayım dediğine göre. Ama gerçi burası Konya yolu mu? İstanbul yolu diye geçiyor olabilir bura. Neyse, buradan geçince Ankara'ya girmiş bulunmaktayız demektir. Çok kötü bir şey koktu. Birine bir şey oldu. Birinin balatası yandı. Senden mi? Bir duralım da. <laughs> Bence oradaki arabadan geliyor. <coughs>
Geçti.
Evet geçti. Senden değil, bence oradaki arabanın balatası yanmış Mami.
He.
Çünkü geçti şu an kopmuyor.
Oradaki araba duruyordu ya, onun balatası yanmış. Burası Konya yolu mu?
Yok.
Değil mi? İstanbul yolu bura.
He,
Konya yolundayım videosu burada mı çekildi?
böyle bir yerde.
Gölbaşı'nda olabilir ora.
He?
Ora Gölbaşı'nda galiba.
He.
Neyse çok da takmayalım, yürü.
Yol başındaki şeyde o sağda duruş yeri var ya orada.
Değil mi ora? Ya büyük ihtimalle ora. Burası da olabilir. Tam bilmiyorum. Buraya daha çok benziyor. Gidelim mi? Gidelim mi?
Yok ya var.
Dönüyorum.
Yok yok.
He? Tamam. Tamam. Burada go-kart var. Buraya gelelim diyor. Şu Ankara'ya girince bir rahatlıyorum. Çok güzel oluyorum ya. Sende de oluyor mu?
Bu arada benim bakım ışığım yandı. Bakım yapmam lazım. Onu az önce yaktı. Az önce dedim ta Kızılcahamam çıkışında. Ben şuradan 50-50 gideyim de yetişsin. Evet arkadaşlar, Ankara merkezine geldik. Zaten şurası Ankara Alışveriş Merkezi, görüyorsunuz. Saat 10'u geçmiş belli. AVM kapanmış. Oradan anladım. Ama hala çok fazla trafik var. <laughs> Mami'nin önüne kırıyorlar. Kırıyorlardı. Kim kırıyorsa artık, kaç kişiyse. Niye bu kadar trafik var ya? Acaba bir olay mı var? Pazar günü olduğundan mı acaba? Ondan olabilir. Biz de eve geldik sayılır zaten, yaklaştık. Umarım keyifle izlemişsinizdir arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için tek tek teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. İyi günler de kalın. Neyse, burada kapatabilirim. Arkadaşlar tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Aha, Aresçi var kapışayım ya. Neyse görüşürüz işte, Allah'a emanet. Acaba böyle samimi mi yoksa yapmacık mı? Yapmacık değil gerçi. Ama samimi. Ama böyle de bir tuhaf oluyor. Ne bileyim, bir like atın, beğenin, yorum yapın dememiz gerekmiyor mu? Yani YouTuber'lar öyle yapmıyor. Benim de öyle yapmam gerekmiyor. Ama biz herkesten farklıyız. Kendimize özgüyüz yani. Neyse, çok boş yaptım. Allah'a emanet olun. O dikiz aynası ne öyle?